Merhaba arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Yanımda Bay Cici var. Minecraft'ta Granny oynuyoruz.
Merhaba dostlarım.
Dostlarım, sizden en büyük istediğim şey 100 abone olmak. Yani şu anda eğer 8 abone daha olursak 100 abone olacağız. Lütfen abone olup videoma like atın. Cidden bu videoda yani o kadar emek vereceğiz. Normal Granny olsaydı yine kaçardık. Ama biz Granny 2 oynadığımızdan dolayı intikam almak için Minecraft'ta Granny yükledik. Gelsin bakalım şimdi.
Evet. Bekle bekle bekle, ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Aha. Bak, story var.
Ben de geleceğim.
Good luck var.
Oo, şarkılı müzik.
Story. Good luck. Start game.
Start game. Ananı, ben nerede doğdum lan? Granny önündeyim şu an. Evet.
Bekle dur be arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, başladık. Start camera. Continue dedik. Granny. Gel babana Granny.
Oğlum dur, senden göremiyorum.
Ben de şu an sende gör.
Aha. Aha.
Butona basınca yatağın altına giriyoruz.
Basınca da. Aa, dur. Çıktım ben buraya.
Girdik. Ben çıktım.
Ha, ben çıktım, ben çıktım. Şimdi Granny baba nerede? Sıkıyorsa şimdi gelsin ha.
Evet. Lavuk Granny neredesin acaba? Bir anahtar bul, Master Key.
Granny mi geliyor?
Master Key buldum.
Master Key mi?
Aha.
Master Key.
Granny ne haber? Gel Poyraz, gel gel. Bak kimi buldum, gel. Bay Civciv.
<laughs>
Gel sen ondan, ben buradan.
Ay.
Arkadan saldır. Hayır, bana değil, bana değil, bana değil.
Aa, you did mi?
Bana değil dedim.
Sana saldırmadım ki ben.
Bana doğru ittirdin ya.
Ha. Dur neyse, bu sefer saldırmayak Granny'e, gel ya.
Ben onun ağzına sıçacağım.
Hala key sende mi?
Evet, Master Key bende.
Tamam. Bakalım bakalım. Şöyle bakalım. Ya ne yaptın?
Dur dur. Bu. <laughs>
Aa, çıktık. Gerçek oyunu.
Selamun aleyküm. Aşağı itiyorum bunu. Ben bunu oyalayayım, sen kaçsana.
O ölümsüz galiba, bir şey söyleyeyim mi? Evet.
Birimiz ölünce hepimiz ölüyoruz.
Evet maalesef. Ya gel boş ver ya.
Aa, neyse ki günümüz yok. Bodrum'a nasıl ineceğiz?
Ne buldun? Ne buldun bunu?
Bunları açamıyoruz.
O sandığın içine saklanabiliyor musunuz? Vay anasını. Oraya gidebiliyoruz. Ben buldum. Granny geliyor ha. Yukarı geliyor.
Gelsin bunu aşağı iteyim mi buradan?
Sana buradan gidiyorsun bu arada, biliyorsun değil mi?
Mal. Tuvalete indiğimi biliyor mu acaba? Biliyormuş. Kur'an çarptı biliyor. <laughs> Evet.
Öldün mü?
Granny'e vuracaktım, yanlışlıkla şey yaptım.
Ya bak.
Şu lavabonun içine tıkladım.
Ya bak ölme bak.
Ben yapacağım çok. Granny merdivenlerden geliyordu. Bodrum'a nasıl ineceğiz?
Gel burada.
Oo, başından beri buraya aradık biz.
Çekiç buldum.
Sandıkları kaçırdık. Poz neredesin sen şu an?
Ben şu an bilmiyorum ki ben de. Dışarıdayım galiba ama.
Bekle geliyorum.
Gelmene gerek yok.
Yalnız kalma oğlum. Granny gelirse.
Granny mi bana bir şey yapacak?
Evet, sen korkarsın şimdi.
Ay özür dilerim. Açılmıyor bunlar. Granny nerede ki?
Bir bok çıkmadı.
Oğlum Granny nerede ki? Oğlum çekici elime aldım. Yok. Ananı avradını. Senden korktum biliyor musun lan?
<laughs> Ben de zaten korktum. Orada hala Granny var sanıyordum bu arada. Dur dur dur.
Ben çekici kırmışım.
Sandık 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 buldum.
Ha, dur.
Ah, makas.
Makas mı? Aa, ver onu bana.
Götünü. Ama yuh artık ya.
Makas bana versene. Sen şu anahtarı nereden buldun?
Dur veriyorum.
O anahtarı da ver. Master Key.
Ya gerçek Granny haritası gibi değil ki.
Ama yine de güzel bence Minecraft için. Sence?
Evet.
Sen oraya geliyor abi.
Gelsin bakalım. Dışarı çıkıyorum ben. Vazgeçtim, içeri giriyorum ben. Nerede bu şu anda?
Granny şu an burada benim yanımda.
Aklımda bir fikir var.
Oo, giremiyorum.
Dostlarım bu biraz uzun sürecek galiba.
Açlık da var ya, biraz sıkıntı.
Hayda.
Eyvah eyvah. Granny baba burada mı?
Nasıl öldüm ben?
Kimi öldün, neye öldün?
Granny'e öldüm.
<laughs>
Ama nasıl öldüm ben de bilmiyorum. Yeter lan.
Sen de mi girdin? Ya ben bastım.
Ben bastım. Yürü git. Yürü git.
At onu, at onu. At onu buraya.
Aşağı it, aşağı it. Mal, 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 mal. Mama mal. Koş koş durma.
Dın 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 dın. Dırırın. Aa, geliyor, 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 geliyor.
Biz diğer eşyaları nereden bulacağız? Polis dikkat et bu arada, direkt ben jump scare atabiliyor.
Ne oldu ona?
Aşağıda şu an bana takıldı.
Sana buglandı o şu an. Onu oraya sıkıştırayım lan.
Polis dikkat etsene oğlum. Salak herif ya.
Bana buglanan.
Dikkat et. Hayır, aşağı inersen sana takılır. Eğilme bu arada kaçmak için. Vur kapat.
Bu nasıl oldu?
Bazen öyle oluyor.
Orada
Senin suçun, hepsi senin suçun.
Çok artık orada mı kaldı?
Granny abla geldi, portala girdi, bölümleri geçti. Gelme lan, gelme. <laughs> Ben öldüm. Ben nasıl öldüm?
Bana vuruyor kedisi oluyor vallahi.
Oğlum yürü git. Abi direktmen yanımızda doğuyor. Orası bir.
Chat ne diyor chat? Hani yanımızda değil.
Sıkıştım.
Hani? Nerede abisi? Şimdi eşyaları nereden bulacağız? Gram bir fikrim yok.
Benim de.
Aslında birkaç tane var.
Aslında şey, sende şey vardı. Makas.
Makasın şey bitti artık. O kadar kullanıldı. Kullanımlık hakkını bitirdim işte. Aa, kod. Kod buldum. Sen bu videoyu açacaksın mı, emin misin?
Eminim arkadaşlar. Hemen 2 dakika. Padlock key.
Padlock key doğru.
Gel.
Aha bu padlock. Buldum.
Dur, dur, dur.
Buldum. Aç, aç. Videoyu aç. Aman okey.
Video açık zaten arkadaşlar.
Boş ver, daha iyi olur. Daha hızlı kaçarız.
Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Granny bu kadardı.
Padlock key'i de bulduk.
Geldi.
Açılmadı ki kapı zaten.
Neden açılmadı?
Bilmiyorum.
Basılı tutsan.
Lan! Bu aslında zırhmış.
Tamam boş ver, aç şunu.
Yok işte, yok.
Padlock ile açmayı dene.
Olmuyor. Bakacağım kanka, bekle.
Ben sıkıştırdım şu anda. Bana gelmeye çalışıyor ama ben onu yumrukluyorum. Hayırdır oğlum he? Gel. Sakin ol, gelme. Gelme, gelme.
Ne diyor oğlum?
Arkadaşlar hemen geliyorum ya. Arkadaşlar hala kaçamadık.
Anlamadık çünkü.
Bunlar açılıyor mu? Açılmıyor. Bunu kestim mi? Belki de bunu kesmediğin için açılmıyordur.
Kestim onu, kestim.
Emin misin?
Evet eminim. Hatta onu o yüzden şey oldu.
Yarım kalbim var. Ve bir kalbim var.
Yemek ye.
Evet arkadaşlar bakın.
O ses ne lan? O ne avradını? Granny.
Koru beni, koru beni.
Ben kaçtım. Zombi mi?
Şerefsiz.
Ben ne yaptım oğlum?
Arkadaşlar ben gidip...
Sana şeyden.
Evet arkadaşlar. Aşırı kasıldım ve netherite kılıcı elde ettim. Şimdi nerede o Tokmak Granny? Tokmak Granny, Tokmak Granny. Gel gel.
Nerede doğuyor?
Kesinlikle ölmedi. <laughs>
Ben de bir sok bakalım.
Tamam arkadaşlar bir dakika.
Nerede geçebiliyorsun?
Ölünce bak. Oo, adam ol Granny.
Granny bana tek atamadı.
Demir kılıcı var o kadar. Geber lan.
Burayı video kaydına alsana.
Alıyorum zaten şu anda.
Vur be.
Öldün mü?
<laughs>
Geçemiyorsun. Al şunu bak, al şunu.
Tam geçtim.
Beni öldü.
Kimse şimdi gelsin ya. Hadi lan.
Düştük Granny dallarına. Öğüt veren çok oldu. Uç özgürce Granny evinde. Uç özgürce.
Acaba Granny
Benim yanımda şu an aşağıda.
Hı. Ben de geleyim mi oraya?
Gel gel. Granny'e ikili combo yapalım.
Granny ile birazcık oynayalım.
Aa, öldürdüm. Kur'an çarpsın öldürdüm.
Granny ile birazcık oyun oynuyorduk.
Kestim burayı. Şimdi gel Master Key ile açmaya çalış.
Demek ki tekrar kesildi.
Yanından geç bir de öyle. Açabildin mi? Açamamış.
Acaba kırıyor muyuz Master Key'le? Beni karı. Dışarı!
Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Granny Lavu nerede? Gitmeden önce onu öldürmek istiyorum. Özgürlük. <laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Granny bizi yenemedi.
Bir dakika Game'e geçelim ve hemen bakalım mı?
Granny'i öldürdüm ben. Granny yok şu anda. Bakın arkadaşlar, bakın. Bir dakika durun. Granny'i öldürdü. Eve girince hayatta kalmaya geçiyorsun.
Ben şu an evde değilim. Game'e geçemiyorum. Evet, niye geçemiyorum?
Hayatta olmayan Granny'yi öldürdüm. Buralarda ne var? Ya dostum, güzel miydi derseniz işte.
Mod bence o kadar da güzel değildi.
Evet, modu birazcık kötü yapmışlar. Sadece blokların dokularını şey yapmışlar, o kadar.
Bana biraz blok versene, bakacağım.
Bende blok yok ki.
Alamıyor musun?
Yeah, oh yeah.
Lava Chicken şarkısını alsana.
Evet arkadaşlar, kaçtığımız için şerefine bu şarkıyı çalacağım. İşte dostlarım, bu evin son hali. Benim de son hali. Gördüğünüz gibi Granny falan kalmadı.
Ev mev yok.
Gel gel, burada daha TNT varmış.
Evet, ben koydum. Patlat onlardan.
Ben patlatamıyorum ki, benim çakmağım yok. Dostlarım, madem bu kadar geldik, size bir şey. Evet dostlarım, hazır mısınız?
O zaman size şarkımı dinletiyoruz. Arkana dön.
La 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 la. Zafer böyle kazanılır işte.
Üstüne
Biliyorum. Arkadaşlar da şu anda görüyor.
Bak.
La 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 la. Seviyorum.
Bana bak. İsmail gibi yapıyorum.
Dans edin.
Bana da var, bana da.
Evet dostlarım, papağanla sonlandırdık. Çekin Grakshi ile sonlandırdık bu videoyu. Hoşçakalın. Bay bay.